Yay ve ok kullanarak suçluları lava mı at? Aynen, biz bunlardan hangisinin suçlu olup olmadığını nasıl anlayacağız ki? Soralım baba, belki de suçlarını itiraf ederler. Aynen, hiç itiraf edeceklerini zannetmiyorum ama deneyelim. La mutant zombi sen misin la suçlu?
Yo, ben değilim.
Peki sarı mutant zombi sen misin suçlu? Yo, ben de değilim. Ana, hanginizin suçlu olup olmadığını nasıl anlayacağız biz?
Çukurlara girerek.
Çukurlara girerek mi? Ana oğlum o zaman. İlk hangi çukura girek? Yeşil mutant zombinin çukuruna. Tamam o zaman ilk önce bu çukura girelim. Allah! Vallahi yedi lazer var, lazere dikkat etmemiz lazım. Ana kenardan atla. Eee, giyiyorum baba. Aferin oğlum sana. Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Neden hala kanalımıza abone olmadın? Bak bizi çok üzüyorsun. <laughs> Videolarımıza çok uğraşıyoruz. Lütfen emeğimizi karşılığını vermeyi unutmayın. Haydi videoyu devam edebiliriz. Ana ne yazıyorlar burada böyle? Geri dönün, boşa geldiniz mi? Boşa mı geldik la o kadar yolu yo. Ben boşa geldiğimizi düşünmüyorum ana. Oğlum aşağıdaki boşluğu gördün mü la? Boşluktan geçeceğiz galiba. Ama oğlum başımıza iş açabiliriz. O yüzden dikkatli ol, nefesini tut. Allah nereye geldik böyle? Allah bu ne böyle? Yedi tuzak var. Ana o zaman e, karşı ulaşacağız. Oğlum atla. Allah. Tamamdır. Allah ne oluyor la burada?
Kurtarın bizi ne olur. Biz bir şey yapmadık, kurtarın.
Ana mutant zombi sen bu köylülere ne yapıyorsun la?
Onlar benim tutsaklarım, onları lava atacağım.
Lava atmana asla izin vermeyiz mutant zombi, hemen serbest bırak onları. Vallahi serbest bırakmazsan geliriz yanına.
Sıkıysa gelin bakalım.
Demek öyle ha. Aynen bekleysen bakalım. Allah o ne öyle? Hey, bir sürü zombi var. Dur baba gitme gitme, sana kılıç ve kazma vereceğim. Ana çok sağ ol oğlum ana. Ben de vallahi bunlar nereye gitti diye düşünüyordum. Şimdi la zombiler hemen tutsak köylüleri serbest bırakın.
Bırakmayacağız.
Demek bırakmayacağınız ha. Alın oğlum o zaman size.
Gelin buraya, öldüreceğiz sizi.
Baba içeriye gir hadi onlara.
Allah ben ne yapıyorum la? Ana zombileri alın la, size ölün la, o köylüleri kurtaracağız.
Asla kurtaramazsınız. Aa, mutant zombi izin vermez.
Demek izin vermezsen görürsünüz siz. Ana oğlum git takip et, boş ver bunları. Ana burada bir kapı var. Aha mutant zombi.
Durun orada, sakın gelmeyin, atarım onları.
Demek atacaksın ha, atamazsın.
Bu bizi atacaklar, kurtarsanıza oğlum.
Kurtaracağız sizi, merak etmeyin baba, ben yol yapıyorum. Oğlum yap hızlı ol.
Durun dedim size, durun.
Durmak yok baba, saldır. Saldırıyorum oğlum Allah sana.
Asla köylüleri kurtaramayacaksınız.
Sen görürsün al sana. La oğlum köylüler iyi misiniz la?
Kurtardınız bizi çocuklar, vallahi ne kadar teşekkür etsiniz la.
Önemli değil köylüler, bu bizim görevimiz, hadi gelin bakalım. Gelsenize la, hayatınıza lav var.
Ana elimiz bağlı la, siz bizi tutacağınız mecbur.
Ana oğlum taşı la şunları, Allah'ım yarabbim. Hadi oğlum geç şunları şuraya kadar götürek. Eh eh çok yoruldum baba. Anne siz buradan sonrasını gidersiniz değil mi la?
Gideriz de gideriz, eyvallah vallahi kurtardınız da bizi mutant zombiden.
İşimiz bu köylüler, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hani oğlum gel. Çıkış düğmesine bas. Hey, tamamdır. Biz şimdi ne anladık buradan? Mutant zombinin suçlu olduğunu. Aynen öyle. Mutant zombi suçlu. Yay ve okunu al şimdi oğlum. La mutant zombi son söylemek istediğin bir şey var mı la?
Geri döneceğim.
Hey hey dönersin ana oğlum, sık okunu. Gitti valla. Ay sana mutant zombi suçlulara love.
Hayır.
He, tamamdır, ilk suçlumuz valla öldü. Şimdi ise artık sarı mutant zombinin çukuruna girebiliriz. Bakalım orada başımıza nereye gelecek. Allah oğlum dikkat et. Aa, mama dikkatli ol. He, tamamdır. Ana bu sandıktan ne çıkacak la Allah, vagon çıktı, çok iyi. Ana galiba buraylardan gideceğiz oğlum, atla vagona. Allah gidiyoruz. Allah düştük la. Ana burası neresi? Trambolin çukuru. Ana ne trambolin çukuru la, burası tuzak. Oğlum zıplamaya devam et. Aa, tamamdır çıktım. Allah o ne öyle duramıyorum. İyi misin mama? Ana ben iyiyim de.
La sen suçlu musun la?
Yok gençler, ben suçlu değilim.
Ulan oğlum madem suçlu değilsin niye oraya tuzak yaptın la?
Gelenlere sürpriz için sürpriz.
Demek sürpriz yaptın ha? Peki bize ne yapacaksın şimdi? Ne vereceksin daha doğrusu?
Sizin için özel bir sandık hazırladım. Sandığı açın isterseniz.
Sandığımı açak. Oğlum dikkat et, tuzak olabilir. Hatta ilk ben açacağım. Allah! La tuzak falan yok. Allah'ım yarabbim harbiden de haklı. Bir sürü silah koymuşsun, aferin de sana. Şimdi ben şu silahlarımı şöyle bir düzenleyeyim bakayım. Tamamdır. Tam takır hazırız herhalde şu an. Tamamdır mutant zombi, sen suçsuzmuşsun. Vallahi bize yardım ettin.
Ben tabii ki de suçsuzum abicim. Vallahi yardım ettik o kadar.
Hadi çıkart mama buradan, diğer çukurları da giymemiz gerekiyor. Hadi çıkak bakalım. Ana ne oluyor la? Bir şey olmuyor. Şimdi e, sıra geldi mavi mutant zombiye. Ana bakalım orada başımıza ne gelecek. Allah olmadı şuradan. Ana zitmi kullan. Bırak kusacağım bırak. Ana bu ne la böyle, ne iğrenç kokuyor burası. Mama orada ne oluyor öyle ya? Bırak kusacağım. Kusacağım. Oğlum kusma, ben de kusacağım. Harbiden de çok iğrenç kokuyor. Aynen sidik kokuyor la, buraya bir işemiş. Ana oğlum bu ne la böyle? Anlaşılan burası bir labirent. Dikkatli olmamız lazım. Ana dikkatli yürüsene la. Ne dikkatli yürüyeceğim mama, hızlıca git işte. Mama dur burada. Ana niye duruyoruz la, ne güzel hızlıca gidiyorduk işte, devam etsene la. Allah ne oluyor? Aa, tuzak, kaç. Hayır. <laughs> Ana nereye gittik la böyle? Ana vallahi mor çukura geldik. Oğlum bizim burada işimiz yok, çık buradan. Ana bizim işimiz bu mavi çukurda. La suçlu mavi mutant zombi, sen ne yapıyorsun la burada, niye tuzak kurdun?
Sizin gibilerin buraya girmesi yasak olduğu için.
Demek öyle ha.
Öyle tabii ki. Çocuklar alamayacaksınız benden.
Demek alamayacağız lan, sen görürsün oğlum, sen de şuna.
Aa, silahları var.
Tabii ki de var la. Aynen senin de işini böyle bitiririz. Çocuklar iyi misiniz la?
Abi çıkarın bizi buradan ne olur.
Tamam tamam çıkaracağız, korkmayın. Ana oğlum bana birazcık blok versene la. Al Mama şu blokları. Aldım bakalım ana bu kadar blok yeter herhalde. Şimdi çocuklar korkmayın geliyoruz. Sen şöyle gel bakalım ana sana bu yol yeterli. Sana da şöyle bir yol yapak. Çocuklar hepiniz için ayrı bir yol yaptık. Ana gelin bakalım şimdi sizi şöyle tutalım. Yola şöyle koyalım. Ana siz buradan sonrasını gidersiniz zaten. Gel bakalım sen de sonuncu çocuk. Ana iyisiniz değil mi lan, mutlusunuz? Çocuklar siz buradan gidersiniz değil mi? Gideriz abi gideriz. Vallahi bizi kurtardınız bu pis mutant zombilerden. Tabii ki de kurtaracağız la. Hani işimiz bu. Arkadaşlar mavi mutant zombi suçlu diyorsanız yoruma bir yazın. Çocukları kurtarmamıza sevinenler de iki yazsın. Aynen öyle, yorumlara yazın. Hala videomuzu beğenmeyenleri de görüyorum. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone olmayanlar da var. Abone de olun. Sizin için o kadar uğraşıyoruz. Emeklerimizin karşılığını vermeyi unutmayın. Hadi oğlum geç şuradan çıkalım. Mavi mutant zombi suçlu. Onu da lava atmamız gerekiyor. La mavi mutant zombi. Hani suçlu değildin la sen?
İşler terse saptı.
Demek işler sarpa sarptı ha, ama ben seni okla düşürmeyeceğim, silahla düşüreceğim ha sana.
Hayır.
Heh, gördün mü? Ana görmez miyim? Vallahi lava gitti. Çok iyi oldu vallahi, bu da suçlu. Şimdi ise mor çukura iniyoruz oğlum. Dikkatli in Allah. Vallahi aşağıda su var. Ana buz gibi su vallahi. Üşüdüm. Oğlum dikkat etsene la. Ana kazmalar neydi? Kazmaya gerek yok ki mama, içinden geç direkt. Ana kafamızın üstündeki lazerlere dikkat et. Allah yanıyoruz valla. Ana mama dikkatli ol. Allah niye dikkat edeceğim lan? Bu ne böyle süzülüyorum ben. Ana adeta kuş gibi oldum valla. Oğlum dikkat et, şu suya gir. Oh valla suyu yedi. Şunları da kıralım şöyle. Tamamdır Allah onu öyle. Kusacağım la. Ana çiş banyosu. Çiş banyosu mu o ne oluyor la? Harbiden de çiş banyosu da burası. Hatta sidik havuzu oğlum çık oradan. Şimdi şuradan vagonumuzu aldım. Yenisini koydum. Ana oğlum ben gidiyorum. Beklesene mama duy. Ana zaten yetiştim bana. Allah. O ne öyle? Ana mor mutant zombi.
Selam çocuklar.
Ana aleyküm selam. Sen şimdi bize ne yapacaksın?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? Ödül de mi vermeyeceksin?
Ben size hediye vermek istiyorum.
Hediye mi? Hediye neydi?
Sandıkta.
Sandıkta mı? Hani harbiden de sandıkta hediye var. Ah bu hediyeye bakın. Elmas, altın ve para. Ana alamadım, aldım. Oğlum o diğer üç şey neydi la? Araba var mama. Ana çok iyi. Hadi oğlum çıkak buradan. He, tamamdır. Oğlum koy bakayım arabaları. Şimdi mama bak polis arabası. Ondan sonra beyaz Ferrari ve üstü açık yeşil araba, atla bakalım. Ana dur da atlayayım. Ana nereye götürüyorsun la bizi? Geri geri drift yapıyorum mama. Tü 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 tü. Ana oğlum yavaş ol. İndim valla. En iyisi arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Suçlu olan mutant zombileri lava atarak öldürdük. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekrandaki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.